Baba? Ne oldu? Niye bu kadar geç kaldın? Aklım çıktı. Ne dedi Toprak? İkna edebildin mi? Söylesene.
Baltayı sert taşa vurduk kızım. Nuh diyor, peygamber demiyor. O kadar saydım döktüm. Nafile. Ben ablama iyilik ediyorum diye tutturmuş. Yalanlar büyümeden söylesin, nasıl olsa ortaya çıkacak diyor.
Of Allah'ım. Of.
Of ki of, düğümlendim kaldım.
Her şeyi anlatacak Yusuf'a. Yusuf da beni silecek.
Olmazsa ara Yusuf'u. Yemeği iptal et. Biraz ertelersek belki bir çıkar yol buluruz.
Baba çocuk oyuncağı mı bu? Hı? Hem gelip bana neden diye sormayacak mı? Ne cevap vereceğim?
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum baba. Çıkmaz bir sokaktaymışım gibi boğuluyorum.
Gir. Efendim Toprak.
Rahatsız ettim ama size bir şey danışacaktım. Bunlar artık Rüzgar'a küçük gelmeye başladı. Acaba paketleyip ihtiyacı olan birilerine mi versek?
Ay sonra Toprak. Allah aşkına. Şimdi değil. Zaten başım çatlıyor. Bir de pek lazımmış gibi bir yemek işi çıktı. Daha sonra konuşuruz kızım. Tamam mı?
Peki Hamiyet Hanım.
Kız, senin ne işin var Hamiyet Hanım'ın odasında?
Küçük gelen kıyafetleri ne yapayım diye soracaktım ama pek keyfi yok galiba.
Olmaz tabii. Kadın oğlunun hayatının kaydına şahit olacak. Kolay mı?
Nasıl yani?
Bu akşam yemeğe gidiyor.
Sakın ablanla deme.
Bildin.
Ciddi misin teyze? Ben ablama git Yusuf Bey'le konuş diyorum. O hiçbir şey olmamış gibi yemeğe mi gidiyor yani?
Senin ablan şeytana pabucunu ters giydirir. Baktı evde asker gibi sen bekliyorsun. Ne etti etti Yusuf'un aklına girdi. Ananı da al dışarıda buluşalım dedi.
Ne yaparsan yap, yani bu geceyi sağ salim atlat. Gerisi Allah kerim.
Efendim Toprak.
Sen ne yaptığını zannediyorsun abla?
Hiçbir şey.
Ben aptal mıyım? Duymam anlamam mı zannediyorsun? Yoksa herkese oyun oynadığın gibi şimdi de bana mı yapacaksın?
Akşamki yemekten bahsediyorsun.
Başka bir oyun çevirmiyorsan evet.
Sen beni yanlış anlamışsın Toprak. Ben Yusuf'la konuşacaktım. O haberim olmadan annesini çağırmış.
Bak abla, eğer bu akşam yemekte Yusuf Bey'e her şeyi anlatmazsan eve geldiklerinde ben konuşacağım. Sen bilirsin.
Aferin sana kız.
Allah kahretsin.
Ne söyledi?
Yemeği öğrenmiş. Yusuf'a her şeyi anlatacakmışım. Eğer ben yapmazsam yemek dönüşü o anlatacakmış.
Ah bu kızın inadı.
Bunu halletmem lazım baba. Bir yol bulup bir şey yapıp bunu halletmem lazım. Yoksa her şey bitecek. Bitecek. Ben Yusuf'suz yaşayamam. Ölürüm. Şimdi git toprağa. Ablam bir telaş evden çıktı de. Annen görmüş. Hali hiç iyi değilmiş de.
Nereye gitti diye sorarsa ne diyeceğim?
Bilmiyorum de. Bilmiyorum. Hiç iyi değildi zaten. Kendine bir şey yapmasından korkuyorum de. Her yere baktım. İzini tozunu bulamadım de. Benim aklıma bir yer gelmedi. Sen bir yer biliyorsan söyle de.
Derim demesine de senin aklında ne var onu söyle.
Sen vakit kaybetmeden söylediğimi yap baba. O beni nerede bulacağını bilir.
İnşallah işe yarar kızım. Korkuyorum kızım. Ya ablan kendine bir şey yaparsa?
Anneme de söylememişim nereye gideceğini.
Ona dememiş. Anan durumunu iyi görmedim diyor. Ona belli etmedim, sen de belli etme kızım. Durmadan bana bu kız nerede diye sorup duruyor. Oyalıyorum. Şimdi ona sıkıntı verir. Durumunu biliyorsun zaten. Yani ne yapacağımı şaşırdım, koştum sana geldim. Sen babana bir akıl verirsin değil mi kızım ha?
Tamam baba, sen eve git, ben bulacağım onu.
Emin misin?
Eminim.
Bak seni telaşlandırmak istemem kızım ama giderken annenle vedalaşır gibi ayrılmış.
Amcamların yanına gitmiş olmasın İstanbul'a. Aradın mı orayı?
Hanım da düşündüm. Eşyaları yerinde duruyor. Kafa kağıdını almadan yola çıkmaz o. O da çekmecesinde. Bu öyle bir gitme değil. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Allah korusun Havva'm.
Baba dur lütfen. Hemen öyle kötü düşünme.
Kızım yani telaş ediyor diyeceksin ama sen kendince dürüstlük yapıyorsun ama e, ya sonunda pişman olursan, ya arkasından ağlarsan toprağım.
Pınar! Baba ben gidiyorum.
Tamam kızım, çabuk ol. Bana haber et değil mi?
Cemile, Murat falan yok mu? Benim acil bir yere yetişmem lazım.
Yok vallahi Hamiyet Hanım'ı götürdü. Yemeğe gidecekti ya. Muhsin de hastayım dedi. Yılmaz Bey'den izin aldı gitti.
Pınar, Rüzgar sana emanet. Benim bir yere gitmem lazım.
Ne oldu ki acaba?
Ne bileyim ben, böyle canı yanmış gibi gittiğine göre belli ki mühim bir şey. Neyse ben yukarıdayım.
Tamam.
Kız, yağlı gazık gibi ne dikilip duruyorsun?
Toprağın ardından baka kalmışım abla ya.
Nereye gitti? Bir şey demedi mi?
Yok ama acelesi vardı belliydi. Murat filan da sordu.
Allah Allah. Aha, Musibet belli oldu. Enişte, sana da bu konakta bir oda açalım. Hı? Yakışır yani. Nasıl olsa hep buradasın. Zahmet etmemiş olursun buralara kadar.
Olur vallahi. Ama yeni odaya gerek yok. Senin odan bana uyar. Nasılsa yakında boşalacak.
Abla ne diyor bu?
Ne diyorsa diyor. Her şeyi merak etmeyin demiyor mu ben size? Adı üstünde deli işte. Yürü işine bak hadi.
Abla. Abla. Abla.